Desteklerinden dolayı Fikirtepe Gloria Jeans Coffee'ye ve çalışanlarına teşekkür ederiz.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, sevgili DüşArt ekibi ve sevgili ziyaretçilerimiz, bizi bir yıl boyunca takip eden, destekleyen, okuyan ve yorumlarda bulunan tüm ziyaretçilerimize, misafirlerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün aslında DüşArt'ın birinci yaş kutlamasından ziyade bir yıl boyunca birlikte üretmenin, düşlemenin, birlikte emek vermenin de aslında kolektif bir ruhunu kutluyoruz burada. Öncelikle ben kendimi bir tanıtayım. Ben Şeyma İzler. DüşArt'ın yazarlarından biriyim. Ee, yaklaşık bir yıldır bu ailenin bir parçasıyım. Ee, DüşArt'ı bizlerle, bizleri bir araya getiren DüşArt'ın kurucusu Savaş Aşçı'yı davet ediyorum.
Şeyma'ya teşekkür ediyorum. Ee, Şeyma ile biz çok önceden tanışıyoruz. Bir senedir de aktif olarak birlikte bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Bu pazar gününü bize ayırdığınız için öncelikle siz misafirlerimize teşekkür ediyorum. Bilmeyenler için DüşArt nasıl çıktı? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Pandeminin ilk döneminde benim e, basılı olarak bir dergi çıkarma fikrim vardı. Fakat o dönem yazmış olduğum ilk kitap, e, öykülerim vesaire biraz dergi kaldı, geri planda kaldı. O süreçte de e, Yasin ve Yam, e, Yasin ve Şeyma ile konuşuyorduk. Ta o dönemden bu fikrimi biliyorlardı. Edebiyatla veya sanatla uğraşan insanların yaşadığı bir e, durum var. Maalesef var olmaları, yaptığı işlerle var olmaları zor. Özellikle edebiyatla uğraşanların yazdıklarını bir yere kabul ettirmesi çok zor. Ben de aslında e, kırılma noktam biraz bu konu oldu. Yazdığım bir yazı bir dijital dergi tarafından reddedilmişti. Benim de zaten böyle bir fikrim vardı. E madem öyle ben artık bunu aktif hale getireyim. Ben kendim bu işi yapayım diye artık kararı verip yola çıktım. Biz bu DüşArt'ı bu şekilde kurduk. Biz tamamen gönüllülük esasıyla hareket ediyoruz. Buradaki birazdan tanışacağınız bütün ekip arkadaşlarım sağ olsunlar gönüllülükle bu işi yapıyorlar. Bizim diğer e, bu tip mecralardan en önemli farkımız bana göre dışarıya oldukça açık olmamız. Çünkü biz kendimiz yaşadığımız sıkıntıyı dışarıdan başka insanlara yaşatmak istemiyoruz. Dışarıdan birçok eser aldık bugüne kadar. on bir sayı çıkardık fakat onlarca yeni insan bize eser gönderdi. Amaçlarımız neler, neler yapıyoruz ve bundan sonra neler yapacağız konusunda biraz bir şeyler söylemek istiyorum. DüşArt'ın iki tane temel amacı var. Bunlardan bir tanesi edebiyat veya herhangi sanat dalıyla uğraşırsa uğraşsın insanların eserini ve sesini duyurmaya çalışmak. Yeni bir yazarın, yeni bir sanatçının veya kitlesi nispeten kısıtlı olan insanların eserini, sesini duyurması az önce söylediğim gibi çok zor. Sistem maalesef bu insanları, bizleri şuna itiyor. Her gün sosyal medyada içerik üret, bu içeriklere reklam al, her gün veya ne bileyim düzenli olarak bir etkinlik düzenle ve Kitle oluştur. Ama hiçbir sanatçının ve veya edebiyatçının böyle bir gücü yok maalesef. Biz de bunu düşünerek böyle bir alan yaratmaya çalıştık edebiyatçılara ve sanatçılara. Diğer bir amacımız ise toplumsal fayda sağlamak. Yaşı ne olursa olsun edebiyatla veya sanatla ilgilenen insan belli bir süreden sonra artık o yolun başındaki insanla aynı kişi değildir. Bir şekilde o yolculuk onu dönüştürür. Bu dönüşüm totalde de toplumun gelişmesine katkı sağlar. Birey gelişirse toplum da gelir düşüncesine inanan bir insanım ben. Biz istiyoruz ki daha fazla insan edebiyatla ve sanatla ilgilensin. Bu paralelde de toplum da buna göre gelişsin. İleride daha farklı faaliyetlerle bireylerin edebiyat ve sanat anlamında gelişimine katkı sağ- sağlamayı amaçlıyoruz. Kısaca amaçlarımız bunlar. Faal olarak neler yapıyoruz? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Dijital ve Edebiyat Sanat dergimizde e, içerik üreticilerinin, edebiyatçı olur, sanatçı olur, onların sesini duyurmaya çalışıyoruz. Böyle bir alan yarattık. Gelsinler öykülerini, şiirlerini veya ne anlatmak istiyorlarsa onları burada bizim aracılığımızla paylaşsınlar. Bizim dergimizi anlaşmış olduğumuz bir ajansımız yapıyor. Ajansta da bizim sanat yönetmenimiz Duygu Yeloğlu diye bir arkadaşımız var. O da aynı zamanda bizim ekipten birisi. Ona da bu fırsatı bulmuşken teşekkür etmek istiyorum. Burada olmasa bile e, ekibimizin içinde bulunan e, Ezgi Ülkü Aykut ve Mertcan Mantar'a ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Mertcan Mantar e, şair kadromuzda, Ezgi Ülkü Aykut da yazar kadromuzda. Web sitemiz var. Web sitemizde blog kısmında tiyatro, e, kitap, film, dizi gibi yorumlar paylaşıyoruz. Orada paylaştığımız özellikle edebiyat ve tiyatro yorumlarıyla da bu sanatçıların ve edebiyatçıların sesini duyurmaya çalışıyoruz. Çocuk Düşü diye bir alan yarattık web sitemizde. Burada e, anneler babalar çocuklarına çocuk öyküsü ve masalı okuyabilecek. Fakat biz burada çocuk konusu olduğu zaman hassasiyetle yaklaşıyoruz. Bize gelen bu çocuk öykülerini, masallarını psikolog, pedagog ve çocuk gelişimi uzmanları tarafından önce bir denetimden geçiriyoruz ki bu içerikler çocuklara uygun mu değil mi onu bakıyoruz. Ondan sonra da yine bir gönüllü olarak bize destek sağlayan editör tarafından bu metin inceleniyor. Her iki denetimden de geçtikten sonra biz bunu yayınlama kararı alıyoruz. Herhalde bugün bir tane bizim sitemizde çocuk öyküsü var ama yazarı sanırım bugün gelmedi. Burada olsaydı onu da sizlerle tanıtmak isterdim. Bu çocuk öyküsü ve masallarını da gelecekte YouTube kanalımızda anlatı şeklinde paylaşacağız. Lafını da açmışken bir YouTube kanalımız var. Burada edebiyatçılarla, sanatçılarla söyleşiler ve röportajlar var. Bizi YouTube kanalımızdan da takip edebilirsiniz. Bugüne kadar on bir sayı dergi çıkardık. Fakat on birin üstünde belki iki katı kadar e, röportaj yaptık. E, sanatçılar ve edebiyatçılara bir, böyle bir alan açtık. Sağ olsunlar onlar da aslında bize bir nevi destek oldular. Bize ilk e, videolu röportajını veren sevgili müzisyen Cem Erdost İleri'ye ve tiyatrocu Muharrem Uğurlu'ya buradan teşekkür etmek istiyorum. Hazırlık aşamasındayken daha ilk sayıda bize destek sağlayan oyuncu Burak Sarımola var. Ona teşekkür etmek istiyorum.
İlk günden daha hazırlık aşamasındayken fikirlerini aldığımız, bize ilk günden destek veren sevgili İrfan Alış'a teşekkür etmek istiyorum. Kendisi Peyk grubunun kurucusudur. Geçtiğimiz aylarda kendisini kaybettik. İlk günden bize destek sağladı. Umuyorum ki şarkılarla, ıslıklarla kendisine bir şekilde sesimizi duyurmaya devam edeceğiz. Dergimizin Mart sayısını Emekçi Kadınlar Günü'ne özel olarak hazırladık. Ayrıca yine aynı Mart sayısında Emekçi Kadınlar Günü'ne özel sosyal medyamızda ünlülerden işte sanatçı olsun, edebiyatçı olsun kısa videolar aldık. Kadınları teşvik amaçlı böyle bir konsept yaptık o tarihte. Bize bu videolarla destek veren yazar, çevirmen, tiyatrocu Ayşe Erbulak, yazar Dilbin Gerçek, tiyatrocu Sıla Erkan, tiyatrocu Buse Sevindik, tiyatrocu Mihriban Er, tiyatrocu Melisa Yıldırımer'e teşekkür ediyorum buradan. Burada bir parantez daha açmak istiyorum. Adım Adım kurucularından, başkanlarından Kıvanç Ergün'e teşekkür ediyorum. Kendisi yine hazırlık döneminden itibaren danıştığım, fikirlerini aldığım bir insan. Yine Adım Adım'dan Didem ve diğer Adım Adım ekibine teşekkür ediyorum. Bize onlar zaman zaman alan açıyorlar, destek sağlıyorlar. Bundan sonraki süreçte neler yapacağız? Biraz onlardan bahsedeyim. Öncelikle çeşitli edebiyat ve sanat atölyeleri yapacağız. Dijital dergiyiz fakat gelecekte bir yayıncı sertifikası alarak bunu basılı olarak yapmayı istiyoruz. Biz ve bizim gibi e, bu tip sanat ve edebiyat alanında gönül veren, emek veren, çabalayan insanların daha fazla kişi eserlerine ulaştırması gerekiyor. Bizler çünkü bu eserlerle var olmaya çalışıyoruz. Bugün burada olan arkadaşlarımız, misafirlerimiz biraz sonra size tanıtacağımız arkadaşları takip edebilir, eserlerini inceleyebilirler. Ben ekip olarak tüm ekip arkadaşlarıma güveniyorum. Sizler de incelerseniz eserlerini göreceksinizdir zaten. Biz burayı kendi adıma söyleyeyim, bu ekibi oluşturmak için şöyle bir şey yapıyorum. İki benim için kriter var. Bir tanesi yazdıkları veya ürettikleri şeylerin nitelikleri. Diğer bir kriterse ekip ruhuna ve dayanışma ruhuna sahip mi değil mi? Bugün burada gördüğünüz insanlar benim için çok kıymetli. Hem ürettikleri çok nitelikli hem de bu bahsettiğim dayanışma ruhuna sahip insanlar. Burada sizin aracılığınızla yeri gelmişken tüm ekip arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Ben bir fikirle geldim ama bu fikri ete kemiğe bürüyen, vücuda getiren insanlar bu insanlar oldu. Ben sizin huzurunuzda tekrar kendilerine teşekkür ediyorum. Ee, bir şekilde iyi ki onlarla yolumuz kesişmiş ve güzel bir şey ortaya çıkardık. Bugün davetimizi kırmayıp bizimle olacak birkaç misafirimiz daha var. Yolda grubundan Tamay ve Zehra gelecek, müzisyen arkadaşlarımız. Onlara bir teşekkür ediyorum. Finale doğru gelebilirlerse Nushu Tiyatro ekibinden e, yönetmen ve oyuncu arkadaşlarımız burada olacak. Onlara şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Bizi kırmadılar, bize destek verdiler. Hepsine teşekkür ediyorum. Tekrar bugün bize ayırdığınız için pazar günü size ve bize bugün bu imkanı sağlayan e, Gloria Jeans Cafe'ye, Buket Hanım'a ve bize aracı olan Ebru'ya teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Savaş'a ben de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu kadar harika insanı bir araya getirdiği için. Gerçekten biz ekip olarak, yazar arkadaşlarım olarak bizler gerçekten bir araya gelip üretmenin ve onu paylaşmanın gücünü ve ruhunu bulduk. Tekrardan çok teşekkür ediyorum Savaş. Şimdi ekip arkadaşlarımı da sırasıyla buraya çağıracağım ama onun öncesinde bizlerin gönüllü destekçilerimiz bir kısmından Savaş bahsetti. Şimdi ben de onların isimlerini geçirmek istiyorum. Ee, öncelikli olarak editörlerimizden Esengül Ersoy, aramızda değil galiba gelmedi. Esra Koyuncu burada, ona bir alkış lütfen. Çocuk düşü olarak bahsettiği Savaş'ın e, o konuda da gönüllü destekçilerimiz var. Gülperi Hilal Ulucan, çocuk gelişimi uzmanı kendisi. Erken çocukluk eğitim uzmanı Hazel Sıla Menteş. Yine aynı şekilde psikolog destekçilerimiz Eylül Beser Ataş, Gamze Uzun, Eylül Ertem arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sırasıyla ekip arkadaşlarımı çağırıyorum. Yağmur Ayan. Yağmurcuğum hoş geldin. Burada misafirlerimiz için birkaç şey söyler misin?
Merhabalar, katılım sağlayan herkese tek tek teşekkür ediyorum. Savaş'ın teşekkürünü de tekrar iletiyorum. Süslü sözler söylemeyi çok becerebilen bir insan değilim. Yani yarım keseceğim, kısa olacak biraz. Nasıl tanıştık ondan başlayacağım öncelikle. Ben eğitimin devam ettiğine ömür boyu inanan bir insanım. E, aramızdaki herkesin de öyle düşündüğünü tahmin ediyorum açıkçası. Aslında İktisat Fakültesi mezunuyum. Edebiyata dair bir bölüm okumadım. Ama yazarlık kursunda tanıştık Esra ve Savaş ile. Sonrasında bir sürpriz de geldi aslında bize. Çünkü yazarlık kursunda böyle bir fikri olduğunu kimse bilmiyordu. Sanırım e, Şeyma çok öncesinden. E, sonrasında Yasin zaten uzun zamandır arkadaşı Savaş'ın. Ve onlarla tanışmak o kadar e, lezzetli bir şey ki. <laughs> Yani Şeyma çok neşeli bir insan, aynı benim gibi. Yani birbirimize espriler yapıyoruz. Birbirimizden hepimiz besleniyoruz. Çünkü sanat birbirinden beslenerek büyüyen bir şey. E, ayrıca e, toprak bizim için bir ana her bakımdan. Sanat toprağımız. Biz de sanat toprağında filizlenmeye çalışan ufacık bir bitkiyiz. Yeşermeye çalışıyoruz. Sonra belki ağaç olacağız. Dallarımız çoğalacak. Sizin desteklerinizle birlikte. Keyif aldıysanız ne mutlu bana. Söyleyecek başka bir şeyim yok şu an.
Yağmur Ayan'ın değerli kardeşi Aysun Ayan şu an fotoğraf konusunda bize destek oluyor. Ona da teşekkür ederiz. Sıradaki yazar arkadaşım Esra Koyuncu. Esra.
Bana ne kaldı diye düşünüyorum arkadaşlarım, çünkü çok güzel sözler söyledi. Hepsi benim için çok değerli. Evet, bu platform aslında e, Savaş Aşçı'nın bizi bir araya toplamasıyla, toparlamasıyla mümkün oldu. Yağmur'un dediği gibi aslında Savaş e, yazarlık konusunda hani sessiz olduğuna pek bakmayın. O kadar e, duygulu ve o kadar planlı, o kadar proje üreten bir beyin ki hiçbirimiz aslında böyle bir projeyi e, düşündüğünü, hayal ettiğini bilmiyorduk. Ve böyle bir sürprizle geldi bize. Ve e, aslında dayanışma ruhunu iliklerimize kadar hissettik. Nasıl? E, ben şiirciyim. E, aynı zamanda şiir dalından e, müzik dalına, müzikte de Yasin'le birlikte bir şeyler üretmeye, paylaşmaya çalışıyoruz. Bir yandan yeri geldiğinde destek olmak için editörlük alanında da çalışıyoruz. Hepimiz, her birimiz her dalda aslında sanatın her dalıyla uğraşıyoruz. Ben çok keyifle sürdürüyorum. Birinci yılımız bir bakmışız ki bir, birinci yılımızı şu anda kutluyoruz. Kısacık bir andı bence. Umuyorum ki daha fazla destekle, daha fazla üretkenlikle devam ederiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Hoş geldiniz.
Esra'cığım çok teşekkür ederiz. İlayda Sü Güner bir arkadaşımız daha bugün gelemedi buraya. Ee, öyküleriyle daha çok kendisi okuyan, okuyarak beslenen, e, çeşitli öykülerini dergimizde paylaşan Nevin Ulusoy. Kendisini buraya
Merhaba, ben de tekrar burada bizimle olduğunuz için bu önemli günde herkese tek tek teşekkür ediyorum. Ve tabii ki Savaş Aşçı'ya öncelikle böyle harika bir ekip topladığı için. Ben İngiliz Dili ve Edebiyatı mezunuyum, İngilizce öğretmeniyim. Her zaman işte bir şeyler yazıp kenarlara atan bir insandım ama özellikle DüşArt'la birlikte çok ciddi bir şekilde yazma çalışmalarına ağırlık verdim. İşte şiir, öykü, denemeler e, yazmaya çalışıyorum. Birlikte paylaşıyoruz. Güzel bir ekibiz, dayanışma içerisindeyiz. Sanatın her dalı, sadece edebiyat değil, DüşArt'ın en önemli özelliklerinden birisi de bu bence. E, sergiler olsun, tiyatro oyunları olsun, röportajlar, YouTube kanalımızdaki çalışmalar, müzikle ilgili çalışmalar, bunlarla ilgili yazılar, hepsini paylaşıyoruz. Birlikte e, müthiş bir dayanışma içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. DüşArt'la birlikte biz de edebiyat ve sanat düşlerimizi gerçekleştiriyoruz. Daha da güzel günlere ulaşacağımıza inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
sinema e, kısmına geliyorum. E, bu alanda da bizim çok kıymetli bir yazarımız daha var. Ebru Doğusoy. Kendisini alkışlarla buraya davet ediyorum.
Herkese merhabalar. Ee, bizim de Savaş'la tanışmamız e, aslında Twitter üstünden oldu. Ee, benim yazdığım kitabı satın aldı, ben onun yazdığı kitabı satın aldım, bir arkadaşlık kurduk. Ee, ondan sonrasında da e, DüşArt dergisinde e, sinema bloğu yazmaya başladım. Ee, aslında beni en etkileyen şey şu oldu, ekibimizin çoğu kadınlardan oluşuyor. Ee, Savaş'a bizlere böyle bir alan açtığı için öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, sayesinde bir sürü arkadaşla tanıştım. Ee, nice bir senelerimiz olsun istiyorum, sanatla iç içe. Nice bir senelerimiz olsun istiyorum. Ee, ve sizlerden sanata destek vermenizi istiyorum. Yani e, bizler bir kitap yazdığımız zaman e, maddi olarak değerine baktığınızda yüz liralar, yüz elli liralar konuşuluyor ama insanlar dönüp bakmıyor bile. Bizim bunu yaygınlaştırmamız lazım. E, paylaşmamız lazım ve birbirimize destek olmamız lazım. E, bugün burada olmaktan gerçekten çok e, mutluyum. Herkese teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Biz teşekkür ederiz. Güzel düşünceleriniz ve duygularınız için bizler teşekkür ederiz. Sıradaki yazar arkadaşımız Yasin Bey, sizi buraya alalım.
Hepiniz hoş geldiniz. Ee, aslında çok konuşmayı beceremem. Hatta kelimeleri de toparlayamayabilirim şu anda. Ee, Savaş'la yirmi bir yıla yakın bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Ee, bu tarz bir projeden bahsettiğinde e, hiç ikiletmeden olur dedim. Ee, iyi ki de böyle bir platformu kurdu. Dayanışma içerisinde müziğini, sanatını, e, yazdıklarını e, insanlara ulaştıramayan e, insanlara bir kapı açtığı için kendisine çok teşekkür ediyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Kendimi sona sakladım. Ben de bu e, DüşArt'ın yazarlarından biriyim. E, ben sosyoloji mezunuyum. E, üniversite zamanlarımdan beri sürekli okuyan, işte tiyatro oyunlarına giden, sinemaya giden, sürekli bu tarz şeylerden beslenen bir insandım. Kendimce yine bir şeyler karalıyordum. E, sağ olsun Savaş da e, bunları okumuş ve e, biz aslında adım adımdan tanışıyoruz. E, kendisiyle böyle bir edebiyat sohbeti bulunma şansı bulundu ve böyle bir fikrinden bahsetti. Ben de seve seve destek olacağımdan e, emindim zaten. E, ve bugünlere geldik. Gerçekten bu bir düşle başladı ve şu an e, belki de bir dergi olma yolunda, fiziki olarak satın alınabilecek bir dergi olma yolunda ilerliyor. Nice yıllarımız olsun diliyorum ben. Hepinize hoş geldiniz ve çok teşekkürler diliyorum. Şimdi içeriklerimiz kadar tatlı olmasa da pastamız var. Bütün yazar arkadaşlarımı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Hep birlikte pastamızı keselim.
Benden çok emeğiniz var.
Yok yok.
Tamam. Hayır canım, olur ne olsun.
Ama ama
Hayır.
Savaş, Savaş sen öne geç.
Ya.
Bak biz böyleyiz zaten.
Evet.
Sen öne geç, biz de Çağrı'nın elinde gidiyoruz.
Bir tane mum vardı, onu
Barış zayıf çıkart bize. Hadi bir, iki, üç.
Teşekkür ederim.